Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla 57 ile yeni vali ataması yapıldı. Valiler kararnamesiyle Burdur Valisi Ali Arslantaş, Vali Mülkiye Baş Müfettişliği görevine getirildi. Burdur Valiliğine ise Türker Öksüz atandı. Valiler kararnamesi resmi gazetede yayımlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla 57 ile yeni vali ataması yapıldı. Valiler kararnamesiyle Burdur Valisi Ali Arslantaş, 16 il valisinin yer aldığı Vali Mülkiye Baş Müfettişliği görevine getirildi. Burdur Valiliği görevine ise Kars Valisi Türker Öksüz atandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan kararnameyle Yavuz Selim Köşker Adana Valiliğine, Mustafa Koç Ağrı Valiliğine, Mehmet Ali Kumbuzoğlu Aksaray Valiliğine, Yılmaz Doruk Amasya Valiliğine, Hulusi Şahin Antalya Valiliğine, Hayrettin Çiçek Ardahan Valiliğine, Cengiz Ünsal Artvin Valiliğine, Yakup Can Bolat Aydın Valiliğine, İsmail Ustaoğlu Balıkesir Valiliğine, Mustafa Eldivan Bayburt Valiliğine, Şefik Aygöl Bilecik Valiliğine, Ahmet Hamdi Usta Bingöl Valiliğine, Erol Karaömeroğlu Bitlis Valiliğine, Türker Öksüz Burdur Valiliğine, Mahmut Demirtaş Bursa Valiliğine, Mustafa Fırat Taşolar Çankırı Valiliğine, Zülkif Dağlı Çorum Valiliğine, Ömer Faruk Coşkun Denizli Valiliğine, Selçuk Aslan Düzce Valiliğine, Yunus Sezer Edirne Valiliğine, Hamza Aydoğdu Erzincan Valiliğine, Mustafa Çiftçi Erzurum Valiliğine, Hüseyin Aksoy Eskişehir Valiliğine, Mehmet Fatih Serdengeçti Giresun Valiliğine, Alper Tanrısever Gümüşhane Valiliğine, Ali Çelik Hakkari Valiliğine, Ercan Turan Iğdır Valiliğine, Süleyman Elban İzmir Valiliğine, Mükerrem Ünlüel Kahramanmaraş Valiliğine, Mustafa Yavuz Karabük Valiliğine, Hüseyin Engin Sarı İbrahim Karaman Valiliğine, Ziya Polat Kars Valiliğine, Meftun Dallı Kastamonu Valiliğine, Mehmet Makas Kırıkkale Valiliğine, Tahir Şahin Kilis Valiliğine, Murat Işın Kütahya Valiliğine, Ersin Yazıcı Malatya Valiliğine, Enver Ünlü Manisa Valiliğine, Tuncay Akkoyun Mardin Valiliğine, İdris Akbıyık Muğla Valiliğine, Avni Çakır Muş Valiliğine, Ali Fidan Nevşehir Valiliğine, Cahit Çelik Niğde Valiliğine, Muammer Erol Ordu Valiliğine, İhsan Selim Baydaş Rize Valiliğine, Yaşar Karadeniz Sakarya Valiliğine, Orhan Tavlı Samsun Valiliğine, Kemal Kızılkaya Siirt Valiliğine, Mustafa Özarslan Sinop Valiliğine, Hasan Şıldak Şanlıurfa Valiliğine, Cevdet Atay Şırnak Valiliğine, Recep Soytürk Tekirdağ Valiliğine, Aziz Yıldırım Trabzon Valiliğine, Bülent Tekbıyıkoğlu Tunceli Valiliğine, Hülya Kaya Yalova Valiliğine, Mehmet Ali Özkan Yozgat Valiliğine ve Osman Hacı Bektaşoğlu Zonguldak Valiliğine atandı. 16 ilin valisi Vali Mülkiye Başmüfettişliği görevine getirildi. Kararnameye göre İlker Gündüzöz, İnci Sezer Becel, Abdullah Ayaz, Salih Ayhan, Çetin Oktay Kaldırım, Ali Arslantaş, Tuncay Sonel, Ali Fuat Atik, Mustafa Tutulmaz, Fuat Gürel, Osman Bilgin, Oktay Çağatay, Kadir Ekinci, Hüseyin Öner, Kamuran Taşbilek ve Cüneyt Epcim Vali Mülkiye Başmüfettişliği görevine getirildi.